Herkese merhaba. Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yüceyalçın. Sevgili Tülgünüstel ile beraber karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüm.
Hoş bulduk Ceren'cim.
Tekrar yoğun talepleriniz için ve güzel yorumlarınız ve katkılarınız için sonsuz teşekkürler. Gerçekten gece gündüz demeden içerik hazırlıyor ve bir yandan da yoğun bir şekilde tekamül yolundaki uyanış analizi ve çalışmalarımıza devam ettiğimiz için bazen sizden gelen özel telefon ve mesajlara dönemeyebiliyoruz. Ama hepsinden haberdar olduğumuzu söylemek isteriz. Sizlere en doğru bilgileri en doğru kaynaklardan sentez yaparak bünyemizde yepyeni altyapılar oluşturuyoruz. Bunları da zamanı geldikçe teker teker sizlerle paylaşacağız. Bunun için de çok heyecanlıyız. Ve bunlardan haberdar olmak için abone olmayı ve zil butonuna basmayı hatırlatmak isteriz. Ve gelelim bu videonun gündemine. Haziran ayının da yarısına gelmiş olduk bile. Mayıs ne kadar zor geçti derken Haziran'ın da ilk haftası Merkür Retrosu tamamlarken aynı anda Satürn de duran pozisyonuna geçti ve sonra da retrosuna başladı. Satürn ve retro hareketi için videomuzda aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu dolunay Yay ve tam karşısında İkizler hattında gerçekleşiyor. Ay Yay burcunda, Güneş ise İkizler burcunda. Peki geçirdiğimiz tutulmayla bir ilgisi olacak mı? Daha önceki videolarımızda astrolojinin nasıl örgün bir şekilde çalıştığından bahsetmiştik. Şimdi hem yay dolunayının mesajlarını hem de hangi alanlarda bağlantıları kurmalıyız ondan bahsedeceğiz diyor ve sözü Tülgüncüm sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim Ceren'cim. Sağ ol. Ben de senin baştaki duyuruna katılıyor ve herkese çok teşekkür ediyorum. Baştan onu söyleyeyim. Ee, şimdi bu dolunaydan bahsedelim biraz. Senin anlattıklarının yanında İkizler Yay hattının yanında bir de Balık burcundaki Neptün'le bir T kare oluşturuyor bu dolunay. Yani üç tane bacağı var ve biraz e, bu alana baktığımızda şaşırtıcı bir durum var. Eğer Neptün'ün hülyalı, sihirli tarafına dalarsak e, realiteden kopabiliriz. Bu da spiritüel ve üç boyut madde dünyasında yanıldığımız, gerçek olmayana doğru kanat çırptığımız anlamına gelir. Nedir bunlar? Hissettiğimizi zannettiğimiz şey hisler değil, başka tesirler olabilir. Yani bir şeyler doğru gitmeyebilir bu dolunayda. Önce onu söyleyelim. Sonra etkilerine ve mesajlarına da gireceğiz. Haritalarda Balık burcunun evinde idealize ettiğiniz bir durum varsa hemen bu konuda ayılmanız gerekebilir. Yani haritanızı açın, kendi balık eviniz nerede ona bir bakın. Orada idealize ettiğiniz şey hayal kırıklığına uğrattığı için sizi bir karar alıyorsanız O konuda bir e, yeniden derin düşünmeye ve analize bırakın deriz. Çünkü orası sizi yanıltabilecek kararlar getirebilir. Şimdi ay hareketini de gökyüzünde takip ederek biraz e, birkaç tarihten bahsedelim. Şöyle ki şimdi ay ikizlerle karşıt güneşte ama ay tabii ki birkaç gün sonra ileri doğru gidecek. Nereye doğru gidecek? Neptün'e doğru gidecek. Yani önce şimdi on dört Haziran'dan önce Neptün'ün etkilerini de almaya başladığı için on iki, on üç ve on dört Haziran'da çok büyük kararlar alırken sonuçlarından emin olarak bu kararları alsak bile hata yapma olasılığımız yüksek. Çünkü birazdan Yay burcunun da bu dolunayda bize ne anlattığını hatırlayacağız. Şimdi dedik ya Ay Neptün'e gidiyor diye. İşte bu on iki, on üç, on dörtte alabileceğimiz kararlar yanıldığımızın cevabını yirmi bir Haziran'da bize verebilir. Bu çok önemli. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Şimdi bu dolunayın bize ne istemediğini söyleyelim ilk önce. Bu tutulma kendi hayallerinizi gerçekleştirmek için kendinizden çok emin olma enerjisini istemiyor. Yani daha önce hedeflerinizi belirleyin diyorduk, evet belirledik ama şimdi burada bir yanıltıcı etki var. Çünkü aşkın bir duygu olabilir. Hani bizde bir laf vardır ya, Allah izin verirse diye. İşte bu sözü hatırlamamız gerekiyor ve büyük planın yaratıcı tarafından yapıldığını unutmayarak hareket etmeliyiz. Burada biraz sahneden kendi enerjilerimizi değil, biraz teslimiyete ve yukarıya bırakmamız gerekiyor diyebiliriz. Bunun tersini yapmak, fazla idealize etmek, hayalcilik sonucunda spiritüel yüksek egoyu getirebilir. Bu da oldukça büyük bir hayal kırıklığı yaşatabilir. Ancak çok ilginç bir saptamamız var, onu da söyleyelim. Biz bu videoyu çekmeden birkaç gün öncesine kadar Satürn Retro'ya girdiği sıralarda çok ilginç şekilde birlikte tekamül ağacına çalıştığımız arkadaşlarımızın çoğunda inanılmaz bir çaresiz hissetme, yalnız kalma gibi bazı olay ve sonuçlar yaşamaya başladılar. Biz onlarla birebir çalıştığımız için dinleyenler zaten anlayacaklardır onlardan. Bu etkiyi aldıkları için yay dolunayı daha bilinçli geçirecekler. Onu da söyleyelim. Yani e, tekamül ağacının farkında olan insanlar, bu çalışmayı yapan insanlar bu tarz e, bilinçlere de erişmiş olabiliyor. Eğer siz, e, bizi dinleyen sizler, bu yalnızlık ve çaresizlik içinde dolunaya doğru yol alıyorsanız, bu söylediklerimiz sizde böyle bir titreşim yaratıyorsa size söyleyeceklerimiz var. İnanın bu çaresizlik ve yalnızlık dolunay için size verilmiş bir koruma kalkanı. Çok ilginç değil mi? Ee, diğer türlüsünde, yani bu ego ölümünü yaşamamış olanlar için de söylüyoruz. Spiritüel ego çukuruna düşebilir ve çok daha feci sonuçlar yaşayabilirlerdi bilinçsiz olsalardı. Sizler de dinlediğiniz için ben eminim zaten Ceren sen de öylesin. Yani bilinç artmaya başlıyor bu konuda, kendinizi yakalamanız yeterli. Öncelikle tekamül ve uyanış sürecinde iseniz ilahi sistemin sizi Neptün'ün oluşturduğu T kare açısı ve etkilerinden koruduğundan emin olun. Yaratana sığınmanın en mucizevi çözümlerini de getireceğini bilin ve geri kalan sohbetimizi de bu bilinçle dinleyin deriz. Şimdi bu dolunayda çok ilginç birkaç satır arası daha var. E, bu videoda ondan da bahsedelim. Dolunay Yay burcunda tam olarak yirmi üç derecede gerçekleşiyor. E, hatırlarsanız yirmi üç sayısı bizim için çok önemli. Başlarda da konuşmuştuk. Biraz hatırlatma yapalım. yirmi üç sayısı inanılmaz bir mesaj getirdi dünyaya üç sene önce. yirmi üç derecede Plüto Oğlak burcunda iken, yani Oğlak burcunda Plüto yirmi üç dereceye girdiği anda iki bin yirmide dünyayı bir daha geri dönülmez bir eşiğe getirdi. Pandemide ilk start noktasıydı bu yirmi üçün. Sonrasında daha yeni konuştuk. on iki Nisan iki bin yirmi ikide Jüpiter Neptün yirmi üç derecede Balık burcunda kavuştu ki buna ilahi yardım gelmeye başlıyor demiştik. Şimdi ise bu dolunay yine yirmi üç derecede ve diyoruz ki tanrısal enerjiyi barındıran Yay burcunda bazı Tanrı'nın eli, Allah'ın eli bizlere uzanacak.
Yani şimdi bu yirmi üç derecenin ne kadar büyük çapta mesajlar verdiğini görebiliyoruz. Bu yirmi üç derecede yayda nasıl bir değişim bekliyor bizleri? Özellikle bir yükselen yay olarak iki bin yirmi birde birçok dersler ve deneyimler geçirdikten sonra bu mesajları kendi adıma da merak ediyorum Tülgüncüm.
Tabii ki Ceren'cim. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Çok önemli iyileşme süreçlerinin başlamasını sağlayacak bir dolunay bu. Kendi içinizde köleleşmiş, çürümüş ne varsa ondan temizlenme ve arınma niyetinde iseniz, bu niyette olanlar için tanrısal, ilahi sistemin elinizden tutup sizi çok başka bir boyuta geçireceği bir dolunay. Bir yandan da e, biliyorsunuz yayınlarda da yapmıştık. Akrep tutulmasının etkilerini ve Satürn retrosunun etkisini yaşıyoruz. Yani bir yandan onlar hala devam ediyor. Başka etkiler de var. Oldukça türbülans yaşadığımız, kalbimizi sıkıntıdan sıkıntıya sokan, her türlü düşük frekansa yakalanabileceğimiz bir dönemde bu dolunay bize el uzatan bir kurtarıcı gibi inancımıza, kendimize, varlığımıza dönmemiz için bir çağrı adeta. Hani biz buradayız diyor ilahi sistem.
E, bu dolunay galaktik merkeze çok yakın bir yerde gerçekleşiyor. Bizim bulunduğumuz noktadan baktığımızda galaksimizin, Milky Way galaksisinin yani Samanyolu galaksisinin merkezi bu dolunayın olduğu nokta olarak anlatabiliriz kısaca. Şimdi Yay burcunun sembolüne bakacak olursak okuyla bir hedefi merkeze alan bir figür var değil mi? O okun işaretlediği bir yer var. İşte o yer galaktik merkez. Bu dolunay da orada oluyor.
Yani aslında o okun işaret ettiği merkez insanın ilahi özüdür diyebilir miyiz? Yani şunu da hatırlatmak isterim ki altı Haziran'da da bir post atmıştık. altı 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 diye. Burada da hemen hemen aynı mesajı gökyüzü bize duyuruyor sanki. Yani tıpkı bir filmin fragmanı gibiydi o zaman yayınladığımız post. Şimdi de Dolunay'da filmin ta kendisi. Yani merak edenler Instagram adresimizden o mesajımıza da ulaşabilirler. Bunun da linkini aşağıda yazacağız.
E, tabii, e, tabii ki ilahi özüdür o işaret ettiği merkez diyebiliriz. Hem bak derslerde de ne anlatıyoruz, özel derslere başladık biraz biraz. E, harita çalışmaları sırasında zaten bu örnekleri vererek anlatıyoruz değil mi? Yay figüründe bir ok var ve o ok nereye işaret ediyor? Dediğin gibi insanın özünü. Peki oraya o oku fırlatan yay gücünü nereden alıyor? Yani bunu oku fırlatmak için birisinin bir güç alması gerekiyor. Yani o öze ulaşma, o hedefe varmak için bir güç gerekli değil mi? O ok, o savaşçı tarafından atılsın. Ee, işte yay burcu bu demek. Yüksek felsefe, özgürlük, yeniliğe açık, hareketli bir figür bu gücü elde edebiliyor ve ancak oku o şekilde atabiliyor. Ateş gibi sıcak ve cesur bir şekilde. Yayında zaten e, özelliklerini bu şekilde daha iyi felsefik olarak anlayabiliyoruz. Yani bu zamana kadar gökyüzü bize çığlık attı. Bağımlılıklarınızdan kurtulun, korkularınızdan, endişelerinizden kurtulun, teslimiyete geçin, inancınızı kuvvetlendirin. Ee, şimdi de bu dolunayda çok cesur, felsefik, içi dolu, ilahi sevgiyi Allah'tan alıp etrafını pozitif olarak yayan insanların bayramı gibi bir dolunay. Onlar için müthiş bir ruhsal dönem başlıyor. Kendi kayıp parçalarını bulma, bulmaya başlayacaklar. Tabii bunu biz evet böyle yaptık demek çok zor, çok büyük bir egodur. Ama hani o Allah katında bellidir zaten. Rahman enerjisi dediğimiz kapsayıcı, koşulsuz ve sonsuz sevginin huzuru içinde kendi üst benlikleriyle iletişim ve oradan kendi eksik parçalarının tamamlanma sürecine girecekler. Bu felsefik açıdan güç alan insanlar. Neydi onlar? İşte dolu, yeniliğe açık, cesur. Bu dolunay bazılarımız için de oldukça zorlu geçebilir. Kimler için zorlu olur? Bizi dinleyenler için değil, emin olun.
Zihniyle hala kendi gücünden başka güç tanımayan, ego ve narsizmin göbeğinde yaşayanların ego ölümü yaşayabileceği bir dolunay. Zaten bu hikaye bir spiral döngü gibi. Ne yaparız? Doğarız, egomuzu buluruz, sonra ego ölümü yaşarız, sonra ölmeden önce ölürüz, sonra da yeniden doğuşu içimizdeki teklik bilincine vararak anlarız. Yani bunun bir aşaması bu dolunay oluyor.
Şimdi bu bazıları dediğin kişiler nasıl anlaşılacak? Ya da mesela biz egomuzla ilgili bir şey yaşarsak bu bazılarından biri mi oluyor olacağız?
Hayır. Yani zaten başınıza e, sınav niteliğinde bir olay geldiğinde egonuzla ilgili bir şey yaşadığınızı kavruyorsunuz. Zaten ego yapmamak için bu yola girmişsiniz demektir. Yani anlatabildim mi bilemedim. Eğer yaşadığınız olayda ben neden sarsıldım? Egomu aşmamış mıydım? Ego çukuruna düşmemek için ne yapabilirim diyorsanız, yani orada ego yaptığınızı bile fark etseniz zaten tekamül basamaklarından çıkıyorsunuz. İşte yay dolunayı bu konuda ego çukuruna düşmemek için ne yapabilirim diyenlere çok büyük yardım ve sıçrama, e, tüm o konudaki travmalarından iyileşme sözünü veriyor. Yani sadece niyet ve farkındalık, egoya düşseniz bile onun farkındalığı çok önemli, iyileştirici bir etki getiriyor. E, iyileştirici Rahman gücü bu soruları kendine sorma cesareti gösterenlere oldukça büyük bir travma iyileşmesini sağlıyor. Çünkü siz o soruyu sorarak nefsin tuzağını yakaladınız ve Allah'a dediniz ki ben bu nefsin tuzağına düşmek istemiyorum, çıkışı da bilmiyorum çünkü paramparçayım. İşte o büyük yardımı en derininizde hissedip aslında ne kadar da yalnız ve çaresiz olmadığınızı idrak edeceğiniz nokta bu dolunay. Travmaların iyileşmesinin tamamen tekamül sürecindeki basamaktan çıkışla olduğunu anlayacaksınız. Çünkü bu Rahman enerjisiyle yaşadığımız travmalar, gördüğümüz baskılar, köleleştirme ve hatta narsist tavırlarla dağılmış parçalarımızı bizim yerimize ilahi güç ve yardımcıları toplayıp yeniden bizi bize yansıtacak. Başta da söylediğimiz gibi yay enerjisini yüksek felsefe, inanç, özgürlük ve cesaretle yeniliğe adım atma cesaretini hepimiz, bu videoyu dinlenen herkes göstersin, bu niyeti göstersin yeter.
Yani tarihte de mitolojik anlatılara baktığımızda Mısır'da tanrıça Isis'in kocası Osiris'i hayata döndürmek için ortaya çıkardığı sevgisi ile bütünleştirme gücü ya da Meryem Ana'nın insanlığa olan sevgisi ya da İslamiyet'te Peygamberimizin o çok merhametli ve kapsayıcı sevgisi, bu sevgi enerjisi açığa çıkıyor diyebiliriz o zaman.
Önemli olan sevgi, bütünleyici, kapsayıcı, iyileştirici, Rahman sevgi frekansı açığa çıkmışken biz hangi noktada olacağız? Sanıyorum insanlık olarak geleceğimizi yazmak için en büyük seçimlerden birini daha geçireceğiz, öyle gözüküyor.
Evet, kendimizi, parçalarımızı bulup bütünlemek için kesinlikle ve kesinlikle yargıdan, ispattan, gereksiz rekabetten uzak olmalıyız. Kimseyi ayrıştırmamalıyız. Çünkü e, size uymayan, sizin yaşam şeklinizin ve kültürünüzün çok dışında hikayeler duyacaksınız bu dönem. Özellikle Satürn Retrosu'nda ve akrep tutulması etkisiyle. Eğer kendinizi o insanları yargılarken ya da olayları eleştirirken bulursanız aman dikkat. Bütün bu kapsayıcı, iyileştirici sevgi enerji ağının dışına itilirsiniz. Ee, bu dolunayın teması Yunus Emre'nin bir sözü aslında. Yaratılanı severim, yaratandan ötürü. Şimdi herkes bu sözü biliyor ve onaylıyor, evet. Ama düşünün, isteriz ki gerçekten eleştirdiğinizde, size uymayan bir durumda, böyle bir öğretmenlik edasına girdiğinizde, yargıladığınızda bu cümlenin hakkını verebiliyor musunuz? Bu çok önemli. Bir anda olmaz tabii ama en azından farkındalık açısından bir başlangıç olacak bu dolunay. Bütüne ulaşmak için kendi parçalanmış parçalarımızın ilahi sistem tarafından iyileştirilmesi için çok büyük bir fırsatın içindeyiz. Ancak ayrıştırıcı olursak bu fırsatı kaçırırız.
Şimdi birçoğumuzdan şu sözleri duyar gibiyiz. Şu kişi yanlış yapıyorsa eleştirmeyeyim mi? Hakkımı savunmayayım mı? Bana silah doğrulttu ise ya da hakkımı gasp ettiyse ne yapayım? Karşı koymayayım mı? Haklısınız ama bizim bahsettiğimiz fiziksel ya da madde alanındaki hak hukuk gaspı değil, bizim bahsettiğimiz ruhumuzun gaspı. O kişinin gerçeğini görün, hakkınızı tabii ki savunun, hukuksal yollara tabii ki başvurun ama haddi aşmaktan kaçının. Öğretici olacağım diye özgür iradesine müdahale adına ego tatmininden kaçının. Siz ona öğretici olmaya çalıştığınızda egonuza yenik düşersiniz ama size zarar vermesini engelleyecek şekilde kendinizi o kişinin kulvarından çekersiniz. Kendi kendine kalacaktır bu şekilde. Gerisi de zaten size yardım olarak gelir. O tarz kişiler de kendi karmasında dönüp dururlar.
Evet, harika bir tespit ve öneri Ceren'cim. Gerçekten çok güzel. Yapılması gereken de o. Egoya düşmeyip, o kişinin kulvarından çekilip, o kişilerin dürt... Çünkü kişi bazında bakmamamız gerekiyor. Yani bu tamamen enerji. E, o kişi gider, başkası yine sizin o egonuz dürtülür. Çünkü bu ilahi sistemin bir sınavı olduğu için kimde o açık varsa girip size karşı bir şeyler yapar ki egonuz dürtülsün diye.
Dolunay çok önemli. Etkiler bir hafta önceden başladı ki iki hafta daha sürecek bir etki, yani on dört Haziran itibariyle. Ee, bu yenilenme, dengelenme, iyileşme sürecine dahil olmak, egosunu bir kenara bırakan insanlara, teslimiyette olanlara ve koşulsuz sevgiyi yaşamaya niyet edenlere gökyüzü aracılığıyla ilahi sistem tarafından verilmiş bir söz. Bu çok net. Ee, yüksek benliğinizden rehberlik almak için, ilahi kaynağın mucizelerine ulaşmak için son derece önemli. Çünkü diyor ki her şeyi bana bırak. Senin, senin zaten tek bir sorunun var. Ego ve nefis. O çukura düşmezsen ben senin travmalarını iyileştirmeye başlayacağım diyor ilahi sistem.
Ağzına sağlık Tülgüncüm. Çok teşekkür ederiz. Harika açıklamalar ve açılımlar yaptın. Umarız bu sınav dolu, bir o kadar da ilahi yardım dolu olan dolunayı ruhumuza layık bir şekilde kabul eder ve öğretilerini alarak geçiririz. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.